Sosyal medyadan çok sık soruyorsunuz. Hocam benim gözüm 9 numara, 10 numara. Bana lazer olur mu? Olmaz. 6 numaranın üzerine lazer yapmıyoruz arkadaşlar. Hipermetroplar yani yakını göremeyenlerde de 3 numaranın 4 numaranın üzerine lazer yapmıyoruz. Çünkü bunlar geri döner. Bu tür yüksek göz numaralarında fakik lens dediğimiz göz içine mercek, lens takma işlemini öneriyoruz. Bu akıllı mercekten farklı bir şeydir. Akıllı mercek gözün içindeki merceğin alınması ve yeni mercek takılmasıdır. Oysa fakik lens sizin gözünüzün merceğinin üzerine takılan ek bir işlemdir. Yani göz merceğiniz alınmaz, onun önüne bir mercek takılır. 15 numara, 16 numara, 17 numaraya kadar miyop da olsanız, hipermetrop da olsanız, gözünüz uygun ise fakik lens tedavisiyle çok rahat bir şekilde görürsünüz ve lazere hiçbir zaman gerek kalmaz. Hepinize sağlıklı günler dileriz.